Karakoçum, Karakoçum gel de çocukların bayramlarını tebrik edelim.
Geldim efendim, geldim. Bayram tebriği dedin mi hiç zorlamam gelirim.
Hoş geldin. Maşallah keyfin de yerinde.
İnsan bir demet otla gelmez mi elinde? Hani benim bayram harçlığım?
Aşk olsun Karakoçum, istediğin ot olsun. Hemencecik getiririm.
Ben de hemencecik yer bitiririm. Ama önce bayramlaşalım. Bayramın mübarek olsun Cevat'ım.
Senin de mübarek olsun Karakoçum.
Sizin de bayramınız mübarek olsun çocuklar. Bu bayramda büyüklerinizi ziyaret etmeyi sakın unutmayın. Bilhassa yaşlılar yollarınızı gözlüyordur.
Sizin de bayramınız mübarek olsun teyzelerim, amcalarım. Bu bayramda ziyaretinize gelen çocukları sevgiyle karşılamayı unutmayın. Bizlere gelenek ve göreneklerimizi sevgi ve alakayla öğretmeniz bizi çok mutlu eder.
Bu muhabbet böyle uzar gider.
Gitsin Karakoçum, ne olacak sanki?
Daha mühim meseleler var sırada inan ki.
Peki, seni dinliyoruz o zaman.
Bir yanımız bayramı kutlarken bir yanımız kan ağlıyor. Başta Gazze olmak üzere zulüm altındaki kardeşlerimiz için elimizden geleni yapmayı ihmal etmeyelim. Duamızla, boykotumuzla, göndereceğimiz yardımlarla onların yanında olmayı asla geciktirmeyelim.
Evet sevgili arkadaşlarım, bizler de vatanımız, milletimiz ve tüm dünyanın huzur ve refahı için çalışmayı kendimize vazife bilelim. Daha mutlu bayramlar için
Daha mutlu bayramlar için bayramınız mübarek olsun.
bayramınız mübarek olsun.